Çocuklarla evimizin çevresinde ya da ağaçlık bir alanda gözlem yapıp burayı kimler ziyaret etmiş, keşfedelim mi, keşif yürüyüşü yapalım mı diye sorup şöyle yönlendirebilirsiniz. Hadi bir yandan yürüyelim, bir yandan bakalım. Herhangi bir hayvana ait ayak izi var mı? Bu ayak izleri hangi canlılara ait olabilir? Düşünelim, notumuzu alalım. Peki bu ayak izinin hangi canlılara ait olduğunu nereden anladın? Pati izinden mi anladın? Efendim, tırnaklarından mı anladın? Buralarda kimler gezmiş? Peki insanların bıraktığı izleri nasıl anlıyoruz? Bu süreçte doğada çöp olmadığını, bir canlının atığının diğer bir canlının gıdası olduğunu mutlaka söylemeliyiz. Ve mutlaka sadece insanların çöp bıraktığını da vurgulamalıyız. Yani insanlar dışında doğada çöp yoktur değerli yetişkinler. Çöpleri hala bırakıyoruz. Çöp sorununu bu ülkede hala çözemiyoruz. Adımımızı attığımız an bir çöple karşı karşıya kalıyoruz. Ya bizim yanımızda da yamacımızda da bir çocuk varsa ne öğreniyor dersiniz? Nereye geldi konu? Tahmin edebilirsiniz. Karbon ayak izimize. Biz bu evrene, bu yeryüzüne ne kadar iz bırakıyoruz? Karbon ayak izi ve su ayak izi hakkında bilgi verip bireysel olarak ve aile olarak hangi eylemlerimizi düzeltirsek ayak izlerimizin miktarını azaltabiliriz. Bunları tartışıp yazmak, bu eylem planımızı evimizde bir yere asmak, davranışlarımızı değiştirmemize, eleştirel düşünme becerilerimizin gelişmesine yardımcı olur. Yani öz eleştiri yapabiliriz. Bu saydığımız etkinliklerin hepsi aslında öz eleştiri gerektiren, bizi düşündüren, ailecek almamız gereken önlemleri altını çizen şeylerdir. Değerli izleyiciler, biz yetişkinler, anneler, babalar, büyük anne ve büyük babalar, çocuklarımızın doğayı tanıyıp sevmeleri için yapacağımız bu çalışmalar onların yeryüzünün değerini bilmesini sağlayacaktır. Giderek doğru tutumları benimseyip doğru davranacaklardır. Bunun yanı sıra bu çalışmalarla çocukların gözlem yapma, ölçme, verileri kaydetme gibi temel becerilerinin önceden kestirme, değişkenleri belirleme, neden sonuç ilişkisi kurma, elde edilen verileri yorumlama ve sonuç çıkarma gibi nedensel becerilerinin ve verileri kullanma, deney yapma, kontrol etme, karar verme gibi yine deneysel becerilerinin yani bilimsel süreç becerilerinin gelişimini de desteklemiş oluruz. Bu saydıklarım aslında öğrenim hayatlarında ne kadar önemli konular, tekrar dikkatinizi çekmek istedim. Değerli yetişkinler, kimse yapmasa bile doğru doğrudur. Herkes yapsa da yanlış yanlıştır. Bu sözü niye tekrarladım? Medyada da bu söze rastlayabilirsiniz. Çünkü eğitim hayatımızda bize çok sorulan bir soru var. Ya şimdi biz yaptık, ailemiz yaptı ama çocuğumuzun birlikte olduğu arkadaşları veya diğer aileler yapmıyor. Bir kişi niye yapsın? Biz bundan yani bir sonuç alamayız deyip öğrenilmiş çaresizlik düzeyini arttıran insanlar var. Böyle yapmayalım, olur mu? Yine temada çok kullanılan bir söz var. Bir kişi çok kişidir. Lütfen başkasının yapmaması, yapması bizi ilgilendirmiyor sevgili evladım deyin. Bu bizim ailemiz, bunlar bizim düşüncelerimiz, bunlar bizim değerlerimiz ve doğru değerler. Yeryüzünün sağlığı için bu sözleri hatırlayıp gelecek nesillerin yaşamını sürdürebileceği ortamlar için çaba göstermemiz lazım. Bunun için de doğru tutumları benimseyip doğru davranmaya devam edelim lütfen.